İyi geceler arkadaşlar. yirmi üç Eylül günden herkesi saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz son haftalarda biz Muhammed'le beraber Güneş sistemine odaklaştık, e, yoğunlaştık. Bunun sebeplerinin en önemli sebeplerinden bir tanesi e, hem e, gök bilimi, gökyüzü fotoğrafçılığı, gezegen fotoğrafçılığı ile ilgilenen arkadaşlar, hem astronomiye meyilli olan, hevesli olan arkadaşlar, hem de astrolojiye hevesli olanlar için. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Olayı tekilden çoğula götürüyoruz. Önce bir tane e, mekanizmanın davranışını çözümlüyoruz. Onun üzerinden genellemeye gidiyoruz. Şimdi biz en son videomuzda Muhammed onu yaparak, yaşayarak, modelleme olarak yapmıştık. Ve olayı da şöyle başlatmıştık hatırlarsan. E, mavi gezegenimiz dünyamız, öndeki Venüs ve Güneş. Yani bu üçlü sistemin e, davranışını analiz edersek diğerlerine gideriz. Muhammed buraya bakıyor musun? Eğer bu dünyadan, dünyadan baktığımızda Venüs'ün hal ve hareketlerini analiz ettiğimizde aynı zamanda Merkür'ü de halletmiş oluruz. Çünkü iç gezegenler iki tane. Peki dünyanın gerisinde olan Mars gibi, Jüpiter gibi gezegenleri nasıl analiz ederiz? Orada da senaryo şu. Venüs'ten bakıp dünyanın davranışı nasıl görünür? Tersinelik. Fakat burada önemli bir tuzak var arkadaşlar. Venüs bizi yanıltabilir. Çünkü Muhammed spini ters. Dünya ile ters yöne dönüyor. Dolayısıyla Venüs iyi bir örnek değildir. Buradan Merkür'le Dünya arasındaki ilişkiye bakıp diğer gezegenlere yönelteceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Önce şunu yapalım. Dışarı çıktığınız geceleyin gökyüzünde bir gök cismi var. Bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi şöyle yapıyoruz Muhammed. Bu pozisyonda yani Venüs kaynaklı güneş tutulması dünyadan, dünyadan bakan göz bakın bir şey göremez. Venüs kaynaklı güneş tutulmasında ne doğu ufkunda ne de batı ufkunda biz Venüs'ü göremeyiz. Bazı geceler Muhammed sabahtan akşama kadar fotoğrafçılar ellerine makinalarını alıyorlar, boşuna bekliyorlar. Venüs görünmüyor. İki olasılıkla olur. Bir, güneşin önünden geçiş yapıyordur. İki, iki bize göre pozisyonu güneşin arkasındadır. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle Muhammed o senaryodaki Venüs'ü bir miktar ötelersem ne oldu Muhammed? Bir miktar öteye gitti bak. Buradan bir miktar öteye gitti. Artık artık dünyada döndüğü zaman bak dünya döndüğü zaman Venüs e yalnız arkadaşlar siz genelde şunu yapıyorsunuz. Doğu bu tarafa diyorsunuz, batı bu tarafa diyorsunuz. Ben kendi beynimdeki simülasyona uydurmak için böyle yaptım. Çünkü hiç gökyüzünden ayet mayet gelmedi kardeşim. Burası o batı diyorsa ben doğu diyorum. Keyfimizin kahyası değil. Yani matematik zaten böyle geliştirilir. Peki Muhammed burası doğu, burası batıysa kuzey ile güney neresi?
Bak bizim şeklimize göre bu taraf doğu oldu. Bu taraf batı oldu. Yüzümün baktığı taraf güney oldu. Demek ki şöyle yaparsak Muhammed, bu koordinat sisteminde şu istikamet bak, değil mi? Bu tarafa doğru bakıyorum. O istikamet senin gör, okun arkasını görürsün. Bana doğru ne olmuş oldu? Bu sefer kuzey olmuş oldu, değil mi? Aslında doğu batı şu şekilde. Bu taraf, bu istikamet doğu, bu istikamet batı. Neyse hani hocam batıyla doğuyu yanlış çizdin gibisinden söyleyecek arkadaşlara şimdiden şey yapalım. Şimdi Muhammed, Venüs güneşin önünden yavaş yavaş çıkıyor. Ben gece Venüs'ü nerede görürüm? Nerede görürüm? Arkadaşlar Venüs şöyle yapalım. Nasıl? Şuradan çıkış yapsın. Şuradan çıkış yaptı. Doğu ufkundan Venüs göründü. Kısa bir süre sonra arkasından kim görünecek? Güneş. Venüs bu kadar yükselmiş oldu. Aradan bir hafta geçsin. Yani ertesi gün dikkat edin. Venüs arkadaşlar yavaş yavaş ufkun üzerinde yükseliyor. Yavaş yavaş. Ne zamana kadar yükseliyor Muhammed? Bak şurayı aşağı dik inersen burası doksan derece. Bunun da burasına indiğimde arkadaşlar yaklaşık olarak Venüs kırk beş derece kadar. Şimdi şöyle yapalım Muhammed. Benim yüzüm güneye bakıyor. Sol elim doğuyu gösteriyor. Tam doksan derece yaparsam Venüs yukarıya ne kadar çıktı? kırk beş derece çıktı. Tamam mı? Bak kırk beş derece dikkat et. kırk beş derece ikizkenar üçgen, dik üçgen yapabiliriz. Nasıl yapıyoruz? Buradan kırk beş derece. Onu hemen arkadaşlara göstereyim. Burada önemli bir mevzu var. Venüs'ü şuraya aldım. Şuraya aldım. Şimdi arkadaşlar Venüs'ün e, şeye Güneş'e olan uzaklığı bu kadar mesafe. Neydi burası arkadaşlar? yüz sekiz. Güneş'in bana olan uzaklığı yaklaşık yüz elli milyon kilometre. Venüs dünyaya olan uzaklığı yüz elli beş milyon kilometre. Ne zaman? Dünya ile Venüs arasındaki açı kırk beş derece olunca. Dikkat edin, bunlar yüz elli ile yüz elli beşi eşit kabul ettiğim anda burası da kırk beş oluyor, burası doksan derece gibi oluyor. Dolayısıyla Venüs ufukta en fazla diyorlar kırk beş derece kadar yükselir. Şimdi Venüs yavaş yavaş yükseldi. Bir buçuk ay, bir buçuk ay kadar yükseldi. Bak Muhammed, Venüs ufuktan, doğu ufkundan yükselirken nerede? Güneşle benim aramda. Bak güneşle benim aramda. O zaman bu yükselişte, o zaman hemen not düşelim. Yükselirken Ken, Venüs Bize Güneş'ten daha yakın. Tamam, bunu tespit ettik. Ne zamana kadar? Muhammed, Venüs yaklaşık olarak bir buçuk ay sonra gitti. Nereye gitti? Ta- tam kırk beşi yapmıyor zaten. Biz kırk üç buçuğa kadar hesapladık. Detaylarını girmedik çünkü biz yaklaşık hesaplar aldık. Buraya kadar Venüs yükseldi. kırk beş gün. Sonra ne yapacak Muhammed? Venüs yükseldiği son noktadan sonra biraz daha ilerledikten sonra şu noktayı geçti Venüs. Bak şurayı geçti. Şurayı geçtikten sonra ne olacak Muhammed? Güneş bize daha yakın pozisyon alacak. Tabii Venüs buraya ilerlerken Dünya şurada bir yere geliyor. Venüs de buradan buraya geliyor. Bak dikkat et. Güneş bize daha yakın bir pozisyon aldı. Dolayısıyla Muhammed dikkat ediyor musun? Venüs artık önce doğu ufkunda, doğu ufkunda beş, on, on beş, on altı, yirmi, otuz, kırk, kırk beş derece civarı yükseldikten sonra tekrar inişe geçiyor. Dikkat ediyor musun Muhammed? Tekrar inişe geçiyor. İnişe geçtiği esnada inişte inişe geçiyor. Biz öyle algılıyoruz. Venüs Güneş'e göre bizden uzaklaşıyor. Tamam mıyız Muhammed? Tamam. Peki. Uzaklaştı, uzaklaştı, uzaklaştı. Evet, orayı bir temizleyelim şöyle arkadaşlar. Kafaları karışmadan bir görsünler. Şu şekil uzaklaştım. Ben burayı tekrar yapayım. Nereye kadar bu senaryo? Şimdi hani bazı arkadaşlar diyor ki hocam bazı zamanlar biz Venüs'ü doğuda görüyoruz, bazı zamanlar batıda görüyoruz. Şimdi ne yaptık? Dünya buradaydı, Venüs buradaydı, Güneş buradaydı. Senaryomuza başladık. Peki Muhammed, Venüs ne yaptı? kırk beş derecelik o farkı geçti. Bu tarafa doğru gelmeye başlıyor. Şurada. Venüs burada. Sen söyle şimdi. Dünya burada. Ne olacak? Nasıl göreceğim ben? Nasıl görürüm? Gene Venüs erken doğuyor. Bak doğu ufkunda. Ne zamana kadar? Karşı cepheye geçene kadar. Şöyle yapalım. Dünyayı biraz daha ilerlettim. İlerlettim. Ne oldu? Biraz daha gelsin dünya. Şuraya hiç hoşuma gitmedi. Şu kalemin yapısı. Onu tam uyumlu yapalım. Ne yapmıştık biz? Ee, Venüs'ün hareketlerini e, kaça bölmüştük Muhammed? beşe böl.
Beş.
beş, beş. Buraya bir beşgen yapmam lazım. Nasıl yaparım ona bakıyorum. Şuradan şöyle bir yapsak. Şu iki olsa, bu üç olsa, bu dört, beş olsa. Evet, burası beş oldu. Dünyada sekiz hareket yapacak. Ee, dünyayı sekize bölmek için önce şu şekil dörde bölüyorum. Sonra aralarına bir daha koyduğumda bu şekilde pozisyonu sekiz yaptım. Şimdi bu senaryomuzu devam ettiğimizde bak ne oluyor?
Ne kadar süre geçsin? Dünyada ne kadar süre geçsin? Önce bir arkadaşlar yerinde görsün. dört pozisyon geçsin. kırk beş, doksan, yüz otuz beş gün. Bak bir, iki, üç pozisyon geçti. Dünya burada. Dünya burada. Peki Venüs nerede Muhammed? Venüs'te de üç pozisyon geçecek değil mi? Dünyanın her pozisyonu kırk beş derece, Venüs'ünki yetmiş iki derece. bir, iki, nerede?
Üç.
üç. Bir daha kontrol edelim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Doğru mu yapıyorum? Yanlış yapıyorum. Niye yanlış yapıyorum? Venüs'ün bak başlangıcını Venüs'ten başlatmamışım. Zaten açıyla başlatmışım.
Ben uyaracaktım da bir bildiği vardır dedim.
Lan bırak lan, ben de seni bize yardımcı oluyorsun diye zannediyorum ya. Neyse, teşekkür ediyoruz. Her zaman uyarıya ihtiyacımız var derken şimdi şöyle yapalım. Bu buradan başlatırsam şöyle beş parçaya nasıl merkez gibi kabul edip şurası bir olsa burası iki olsun.
Ama
Şunu kaldırmam lazım. Dur, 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 dur. Sen bana şu şekilde. Ne oldu? beş, beş oldu mu?
oldu.
Yaklaşık olarak beş oldu. Şimdi dünya kaç pozisyon geldi Muhammed? bir, iki, üç pozisyon. Venüs de üç pozisyon gelmesi lazım. bir, iki, üç. Dünyayı beş pozisyon getirirsem bak dünya buraya geldi. beş pozisyonda buraya geldi bak. bir, iki, üç, dört, beş. Dünya burada. Venüs nerede? beşinci pozisyonda başlangıç noktasına dön. Doğru mu?
Evet.
Devam ettir. Devam ettir. Bu aşağı inme süreci devam ediyor daha. Dünyayı altı getir. Dünya altı geldi. Venüs altı geldi. Dünya yedi geldi. Venüs ne oldu arkadaşlar? yedi geldi. Şurada. Dünya buradayken evet ünlem işareti. Venüs'te yedi yapacak. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Venüs burada. Peki Muhammed dikkat ediyor musun? Ee, Venüs güneşin öbür tarafına geçti. Dünyada neredeyse bir yıl dolarken, bak dünyanın bir yılı dolarken Venüs güneşin diğer tarafına geçti. Yani artık Venüs nerede arkadaşlar? Batı ufkunda yükseliyor. Güneş batıyor, Venüs batı ufkunda yükseliyor. Nereye kadar yükselecek arkadaşlar? Nereye kadar yükselecek? Nereye kadar? Yine kırk beş derece yapana kadar. Bu yükseliş esnasında ne oluyor? Bakalım. Dikkat ediyor muyuz bakalım Muhammed? Bu yükseliş esnasında arkadaşlar Venüs Venüs Güneş'ten bizden ötede. Doğru mu Muhammed? Bak. Batı ufkunda Venüs yükselirken Güneş bize yakın. Venüs arkada. Güneşin arka tarafında. Muhammed anlatabildim mi? O zaman Güneş yükselirken Nereden yükseliyor? Batı ufkunda. Venüs güneşin arkasında, uzakta. Yakında olan güneş. Peki güneş yükselecek, yükselecek yine en fazla, çünkü uzaklıklar en fazla kırk üç derece kırk beş derece arası geldi buraya. Şimdi ne yapacak Muhammed? Yükseldikten sonra batı ufkunda tekrar Venüs ne yapıyor? İnişe geçiyor. Doğru mu? Peki ne kadar süre bu davranışı sürdürecek? Ta ki ufkun tekrardan altına gelene kadar. Yani güneşle beraber batana kadar bu davranışı yapacak. Dolayısıyla arkadaşlar biz dedik ki bu işlemleri yaparken kervan yolda dizilir, düzülür mantığıyla yaptık. Peki Venüs'ü çözümledikten sonra şunu yapabiliriz. Bu mantıkla. Biz dünyadan bakan göz Venüs'ün hareketini böyle gördü. O zaman tersini soruyor Muhammed sana. Venüs'te yaşasaydık dünyayı nasıl görürdük?
Tam tersi.
Bu bizi Venüs yine yanıltır çünkü spini ters, ters dönüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla dünyadan Merkür'ü çözümleyeceğiz. Sonra Merkür'den dünyayı çözümlüyoruz. Çok basitleşiyor. Ondan sonra şunu diyebiliriz. Dünyadan bakan göz dış gezegenleri, Mars'ı, Jüpiter'i, Satürn'ü nerede, ne pozisyonda görür? Gökyüzü fotoğrafçılar arkadaşlar için söyleyelim arkadaşlar. E, Senenin yaklaşık altı ayı kadar, değil mi? Buradan kırk beş derece yükselmemiz devam ediyor. Ee, siz Venüs'ü batı ufk, şey doğu ufkunda görüyorsunuz. Ve şu ha bir de şu konu var, onu da diyelim. Hocam diyorlar, siz mesafeyi nereden ölçüyorsunuz? Muhammed, Venüs'ün bize olan uzaklığını nereden ölçüyoruz? Şöyle yapıyoruz. Onu, bu güneş, bak mesafe nasıl ölçülür? Bu dünya, burada dünya olsun. Venüs'ü de buraya koyuyorum. Nasıl ölçüyoruz biliyor musunuz? Çok basit, müthiş, yani öyle güzel nimetler var ki radyo dalgalarıyla. Buradan gönderdiğimiz radyo dalgaları elektromanyetik dalgadır arkadaşlar. Venüs'e çarpıyor. Her elektromanyetik dalgalar ışık hızıyla yayılıyor. Venüs'e çarptıktan sonra gönderdiğimizde saati biliyoruz. Çarptıktan sonra yine her yöne yayılarak tekrar o sinyal o frekansta dünyaya geliyor. Biz ne diyoruz? Gidiş ve dönüş zamanını söyle, ayar, e, ö, zaten ölçüyoruz zamanı. Işığın hızı da belli. Venüs şu uzaklıkta diyoruz. Tamam. Ertesi gün ölçtüğümüzde Venüs eğer öteye gidiyorsa zaman uzuyor. Bize yaklaşıyorsa misal Kısalıyor. Güneş için de geçerli. Dünyadan gönderdiğimiz elektromanyetik dalga güneşe çarpıyor. Çarptıktan sonra tekrar bizim gönderdiğimiz dalga <clears throat> yansıma yapıyor. Bunu ölçüyoruz. Yani bu soruyu artık cevaplamak istemiyorum. İnternette değişik gruplarda hocam Jüpiter'in oradan olduğunu ne biliyorsunuz? <clears throat> Güneş sizin dediğiniz kadar yakın değil veya uzak değil diyor. Yani çok saçma soru ama karşıdaki ham beyin olduğu için nasıl anlatacaksın? Ne matematik biliyor ne dalga hareketi biliyor. E şimdi deveye hindek atlatmak daha kolay. Muhammed, bu Venüs'le ilgili çalışmamız yeter. Herkese başarılar.